Herkese merhabalar arkadaşlar. Kevser'in Dünyası'nın birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, şimdi deniz kızımı yüzdürmeye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Anne. Şimdi deniz kızımı yüzdürüyorum. Oy. Adımı yazacağım. Evet, şimdi yazdım. Deniz kızı resim çizecek. İşte benim sanat eserim. Deniz kızımız şimdi burada biraz güneşlensin. Biz de biraz makyajımızı tazeleyelim. Tamam, deniz kızımı yerleştirdim. Şimdi de makyajlarımı yapacağım. Uf, yorulmuşum ya, biraz oturayım. Ben şimdi de makyajlarımı arkadaşlar makyajımı yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar ben makyajımı her yerde yaparım. Siz her yerde yapmıyorsunuz. Kime ya hiç kimseden. Ben bile sahilde makyaj yapıyorum. İnsanların dışarıda düşündüğü şeyler umurumda bile değil. Ben kendime bakıyorum.
Ay elim de kumlu oldu. Kumlu kumlu makyaj yapıyoruz. Evde tıkılıp kaldık ya arkadaşlar. Siz de biraz dışarı çıkın, gezin falan. Neden evde tıkılıp kalıyoruz biz? Çıkın çıkın sahile gelin. Çıkın çıkın sahile gelin. Şimdi ayağımı biraz suya koyayım. Çok kirlendi. Gerçekten deniz suyu çok şifalı. Bence her zaman sahile gelmelisiniz. Ev ne ya? Tıkılıp kalıyorsunuz her zaman. Arkadaşlar şu denizin büyüklüğüne bakar mısınız? Çok güzel. Aga denizde olur. <laughs> Arkadaşlar karnım çok gurulduyor. Bakın sesi duyuyor musunuz? Biraz markete gidelim de bir şeyler alalım. Ayağımı yıkayayım. Markette görüşürüz. Bay bay. Evet. Buraya geldik. Şimdi bir şeyler alacağız. Arkadaşlar ben Dilek Cips'e gidiyorum. Cipsler orada. Hangi cips alsam? Şunu alalım. Şu peynirli. Aa küçükmüş. Büyük boyları yok mu bunun? Neyse ben bundan bir tane mi alacağım? İki tane alayım. Evet iki tane aldım mısır. Birazcık da tatlı şeyler alalım. İçeceklere gidelim. İçecekler nerede? Bu. Bir. Aa, güzel. Tatlı alalım. Evet tatlı da alalım. Arkadaşlar ben bunun tadına baktım. Çok güzel. Siz de bakmalısınız. Nasıl koyacağım? Koyar mısın kamerayı? Şimdi tatlı alalım. 4 tane oldu. 4 tane şey olarak. Fındık fındık alacağım. Evet başka ne alsam? Olarak sevdiğim bir şey yok. Üzüldüm ama yine alırız. Büyük bir kola alacağım ama sağlıksız olabilir de size ne? Ben seviyorum. Pisi var mı? Bir tane de bundan alıyorum.
Bir tane de çubuk aldım.
Tamam.
İki tane alacağım. Alsana. Arkadaşlar benim işim buraya kadardı. Ödemeyi abime bırakıyorum. Ay şurası ne güzel ya. Şurada yemek yiyelim biraz. Evet şimdi yiyecekleri çıkaracağım. Şimdi eşyalarımı çıkaracağım. Bir adet şunu almıştım. Yine onun aynısını aldım. 4 tane almıştık. Sevgi ablam bir tanesini yedi. Bu bir poşetimiz bitti. Ay! <laughs> Poşet düştü. Ay! Arkadaşlar çok acıktım. Neyse. Bunları da çıkarayım. Bir de kolamız, olmazsa olmazımız. Krakerlerimiz. Bu ne? Asiye yenge! Çorba ne alaka? Neyse yemeğe başlayalım, ben öleceğim. Her şeyi açın vallahi ben patlayacağım ya. Ay patlayacağım diyorum. Mis gibi. Çok acıktım. Vallahi kurt gibi açım, yiyeceğim hepsini. Git oradan. Ben hepsini yiyeceğim. <laughs>
Neyse yiyebilirsiniz, yiyin yiyin.
Yiyin yiyin, keyfiniz yerinde olsun. Siz de yiyebilirsiniz. Evet. Güzel. Çok güzel. Şimdi de çubuk kraker yiyeceğim. Çok acı. Kola. Karnım şişti be. Çok güzel.
Ay arkadaşlar şiştim yiyecek halim bize konmuyor. Ay yürüyemiyorum bile. Ne yapacağım? Ay. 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 Midem ağrıyor. Şurada biraz ayağımı açacağım. Ay karnım biraz gitti sanki. Ay biraz gitti. Şimdi de biraz şunu yapalım. Hadi arkadaşlar hep birlikte.
Kevser de ki 1, 2,
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Bu da bitti, biraz eridi karnım. Birazcık da şunu yapalım. 1 2 1 2 1 2 2 1 2 1 2 1. Onu fark ettim de arkadaşlar, çocuklar neden parkta yok? Parkta 2-3 tane var, neden yok? Arkadaşlar eski halime yeni döndüm. Artık gidip huzurla yine cipsimi yiyebilirim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videoda görüşürüz.
Kevser.